Burak Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Şimdi deneyimlerinizi paylaşmanızı isteyeceğiz.
Hı hı.
Kaç yıllık migren hastasıydınız?
15 yıllık migren hastasıydım.
Hastalığınız nasıl ilerledi bu süre içinde?
Ya hastalığın migren olduğunun teşhisi, ben bu şiddetli baş ağrılarını çekmeye başladıktan 5 sene sonra migren olduğumu bir doktor söyledi bana. Çok şiddetli baş ağrıları çekiyordum. Yani bazen çalıştığım ofiste kafamı duvarlara vurduğum dönemleri hatırlıyorum. Sonrasında bu migrenle alakalı tedavi olmaya başladım. Genelde ilk tedavi yöntemleri antidepresanlar, işte antidepresanın yanında taşikardi ilaçları, botoks tedavileri, akupunktur tedavileri. Bunların hepsi maksimum <clears throat> ağrıların yeniden gelmesini bir yıl falan erteliyordu. Bir yıl sonra tekrar yeniden ağrılar, ataklar gelmeye başlıyordu ve bu ataklar haftada minimum 2 gün şeklinde geliyordu yani.
Evet.
Sonra ben bir süre sonra artık antidepresan tedavisi almayı bıraktım. Ağrılarla yaşamaya başladım artık. O dönemde daha da fazla arttı ağrılar. Haftada 3 güne, 4 güne çıktığı oluyordu. Genelde gece uykumda yakalardı beni migren ağrıları. Ya da çok yorulduğum dönemlerde akşam saatlerinde falan yakalardı. Gece yakaladığımda genelde gece tam tam uykuya daldıktan sonra gelirdi. Saat gece 2 gibi, 3 gibi falan. Bütün sabah sabah ederdim. Ondan sonra uykusuz bir şekilde işe giderdim. Bazen işe gidemezdim. Bazen ağrıların şiddetleri çok yükselirdi. Hastaneye gitmek zorunda kalırdım. Ağrı kesiciler, diazem sakinleştirici serumlar. Genelde bu son 15 yılımın büyük bölümü bununla geçti. Alkol kullanamazdım kolay kolay. Eğer migren tedavisinin ortasında değilsem kesinlikle alkol kullanamazdım. Kokusunu bile aldığımda doğru hastaneye taşınırdım.
Peki ameliyata nasıl karar verdin?
Ameliyatı Tabii ameliyatı ben ilk duyduğumda ben yıllarca bu işin, yani migren tedavisinin ameliyatının olup olmadığını araştırdım yıllarca.
Artık son çare olarak.
Ama her başvurduğum kaynakta böyle bir ameliyatın olmadığını, migren tedavisinin mümkün olmadığını karşılaşıyordum. En son bunu duyduğumda benim çok ani oldu. Duydum. Duyduktan 2 gün sonra buraya muayeneye geldim. Buraya muayeneye geldikten 6 gün sonra da her şeyi göze alarak ameliyata karar verdim.
Değdi mi?
Değdi hocam.
<laughs> Yani şu an neler yapıyorsunuz?
Değdi.
Hayatınızda neler değişti?
Yani şu an neler yapıyorum? Ben ameliyattan sonra sadece ameliyattan 4. 5. gündü bir ağrı gelir gibi oldu. Ama tabii gelemedi yani, bir hapsolmuş gibiydi ağrı. Sonrasında ameliyatın etkileri geçtikten sonra ben normal <laughs> 15 yıl önceki, yani 20 yaşımdan önceki hayatıma geri döndüm. Ne bileyim, eğlence mekanlarına gidip alkol alabilmeye başladım.
Uzun saatler çalışabilmeye başladım. Herhangi bir atak geçirmeksizin. Yani normal bir insan gibi yaşıyorum. Şu anda onun keyfini yaşıyorum.
Peki şu an atağınız olmuyor.
Olmuyor.
Takiplerimiz devam edecek.
Hı hı.
Yani bunlar bir yıl boyunca sürecek bu takipler.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.